Merhaba sevgili balıklar hepiniz. Ee, hoş geldiniz Ocak ayı burç yorumlarınıza. Hemen bakalım neler getirecek Ocak ayı size. Ay inşallah güzel şeyler getirir ya. Balıklar mutlu olsun. Balıklar mutlu olsun. <laughs> Ben de balık burcuyum. <laughs> O yüzden söylüyorum. Balıklar artık mutlu olsun falan. Satürn yeni girdi burcunuza. İnşallah çıktığında hepimiz çok mutlu olacağız. Evet. Ama olsun ya. Balıklar mutlu olmayı hak ediyor. Bütün burçlar hak ediyor. Ama balıklar daha çok hak ediyor falan diyormuşum. <laughs> Hepimiz hak ediyoruz mutlu olmayı. Hepimiz. Güzel şeyler olsun. Bakalım. <laughs> Demiştim. <laughs> Balıklar mutlu olsun ya, aynen. Kupası ve kupa onlusuyla balıklar gerçekten mutlu oluyor. Ay boyu gerçekten çok iyi, çok güzel. Canım balıklar. Ya. Bakalım. Asa onlusu, okey. Kupa yedilisi, okey. Hmm, tılsım beşlisi. Sonuç olarak. Tamam. Okuyalım. Şimdi e, genel çerçevede balık burçları duygusal bir başlangıç yapıyor kupasıyla. Ve kupa onlusuyla mutlu, iyi, gayet böyle pozitif. Genel çerçevede ay boyunca pozitif ve inançlı bir halde. Her zamanki balık <laughs> halleri, balıklar daima e, şeydir. Hayatın güzel şeyler getireceğini bilir balıklar genelde. Ee, karşıdaki şey ya da kişi ya da durum her neyse o da denge ve asa kralı kartıyla çıkmış sevgili balıklar. Göstereyim kartları. Şimdi denge kartıyla hmm, karşıdaki kişi ya da şey ya böyle karşınızda sanki iki şey var. Biri diğerine böyle çok sinir bir şekilde bakıyor sanki. Böyle sinirli bir şekilde bakıyor sanki. Karşınızda iki şey olabilir bu arada. İki kişi de olabilir. Biri biraz daha sinirli, biri daha huzurlu ve dengeli olabilir.
Ama değilse eğer, daha farklı yorumlayabilir. Tek şeyse eğer, çok fazla şey yapmak isteyen biri ve dengede kalmaya çalışan biri. Yani şöyle, karşı taraf çok hareketli biri ama aslında dengeli olması gerekiyor olabilir. Devam. Asa onlusu ve kupa yedilisiyle bence asa onlusuyla bir bakalım asa onlusunun tekrar buradaki anlamına. Fırsatlar, bolluk, başarı ve olumlu sonuçların sembolüdür. Fazlalık ve büyük bir başarı dönemini temsil eder asa onlusu. Ben böyle yorumlamayacaktım ama böyle diyorsa böyle yorumlayalım. Çünkü canım bakmak istedi. Kupa yedilisi kartımıza da bakalım. Sonra birlikte yorumlayalım ikisini. İçsel memnuniyet, refah ve içsel barış anlamına gelir. Duygusal tatmin ve içsel huzur arayışını temsil eder diyor. Yani bu deste Mistik Orman Tarot destesi farklı yorumlamışlar. Bu yüzden yorumladıkları gibi alalım balık burçları. Bence siz de böyle olmasını isteyeceksiniz. O zaman ne diyelim? Ee, şöyle, bu karşınızdaki kişiyle her ne olacaksa ya da şeyle her ne olacaksa içsel bir huzur arayışınız olacak ve bunun ya içsel bir memnuniyetiniz olacak bu her neyse. Yani sizi memnun edecek. Ama zaten burada da hani kupa onlusu ve kupasıyla bunu çok gayet de belli eden bir şeyi vardı. Asa onlusu kartıyla da bu şey işte bolluk ve bereket, e, olumlu sonuçlar, başarı şeklinde geliyor. Hmm. Bir başarı mı elde edeceksiniz acaba ona ulaşmak için? Tabii. Asa Kralı bana her zaman biraz canlılığı hatırlatıyor bu kartta. Etrafında çünkü çok fazla şey var. Asa Kralı'nın siz de bir bakın. Yani canlılığı anımsatıyor. Sanki buraya ulaşmak istiyorsunuz. Bu bir hedef olsun diyelim. Bence oraya ulaşacaksınız Asa Kralı konumuna. Yanında denge de gelecek yani.
<clears throat> Sonrasında Tılsım Beşlisi kartı çıkmış. Yani niye Tılsım Beşlisi kartı çıktı? Bu kartı sevmiyorum. <laughs> Bu kartı sevmiyorum. <laughs> Bakalım. Bu destedeki anlamı ne? Bakayım ona. Bu destede biraz farklı anlamları var. O yüzden bakıyorum. Hmm. Tılsım Beşlisi. Zorluklar, maddi sıkıntılar ve kayıplar anlamına gelir. Zor bir maddi dönemde mücadele etme ve toparlanma gerekliliğini ifade eder diyor. Savaş arabasına bakalım. yedi numaralı kart. Hı hı. Yön, kontrol, irade, kararlılık, başarı, eylem. Hı hı. Tamam. Hı hı. Şöyle diyor. Buraya bu tam anlamıyla cesur olun ve ulaşmak istediğiniz hedefe doğru gidin diyor. Sevgili e, balıklar. Yani şöyle, e, her ne yaşıyorsanız, yani sonuç itibariyle şimdi sonuç kartında tılsım beşlisi çıktı. Belki de şeydir, hani bu maddi olarak, şimdi savaş arabası cesur olun diyor, güzel gidin diyor. O yüzden bunu ben olumsuz yorumlamak istemiyorum tılsım beşlisini. Çünkü burada ne demişti? Maddi olarak o işte zorlanmayı aşmadan bahsetmişti. Tekrar bakacağım. Çok fazla kitaba baktım sevgili balıklar. Ama biraz bakmam gerektiğini düşündüğüm için bakıyorum. Normalde çok bakmıyorum. Hı. Zor bir maddi dönemde mücadele etme ve toparlanma gerekliliğini ifade eder. Burada da savaş arabası kartı çıkmıştı. Ve belki de e, siz bu ay hani belki maddi olarak bir hani e, dardasınız ve bununla mücadele edeceksiniz aynı zamanda. Ve size diyor ki cesur olun, mücadele etmekten kaçmayın diyor, yapın diyor. Ama zaten genel çerçevede ay boyunca kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bu karşı taraftaki şeye de ulaşacaksınız. Asanız kartı çıktı. Savaşmaya devam sevgili balıklar. Pes etmek yok, bırakmak yok, savaşmaya devam.
Söyleyebileceğim tek şey bu şu anda. Balık biraz hemen pes etmeye meyillidir. Ama bu sefer pes etmek yok sevgili balıklar. Savaşa devam. O istediğiniz şeyi alana kadar savaşmaya devam. Şimdi asa, şöyle, denge kartında bu kadına bakınca şey hissediyorum. Huzur. Huzur yani gerçekten huzur. Evet diyor, ben iyiyim, huzurluyum, gayet iyiyim yani. Tılsım kraliçesi enerjisi alıyorum bu karttan. Asa kralı da buradaki bolluk ve bereket, yani şey canlılık gibi sanki böyle bolluk, bereket ve canlılık enerjisi alıyorum buradan da. Savaşmaya devam sevgili balıklar. Düş, düşseniz de yine de kalkın ve savaşın. Çünkü asa onlusu çıktı, savaş arabası kartı çıktı, kupa onlusu, kupası, yani gönlünüzdeki bir şey gerçekleşecek sanki. Ve e, sakın hani ufak tefek maddi zorluklar ve yetersizlik hissi, tılsım beşlisi, belki kendinizi yetersiz de hissediyor olabilirsiniz. Sakın yetersiz hissetmeyin. Savaşmaya devam. O istediğiniz şeyi alacaksınız sevgili balıklar. Olacak. Olacağına inanın sadece. İyi düşünün, iyi olsun. İyimser kalın sevgili balıklar. Eğer yorumu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın sevgili balıklar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.